Then the rainstorm came over me, and I felt my spirit break.
Bir otomobile heyecan katan sürücü müdür? Yoksa aracın ta kendisi mi? Bir otomobil sürücüyü birden fazla yönüyle heyecanlandırmalı. Bu nedenle sportif Seat yeni Ibiza baştan aşağı etkileyici bir ruhla donatılmış. Aynı zamanda yeni Ibiza FR seçeneğiyle kupe heyecanını bir arada yaşayacaksınız. Henüz hareket etmeden sürücüsüne heyecan verecek şekilde tasarlanmış. Heyecan daha yakıt pompalanmadan önce damarlarınızda dolaşmaya başlayacaktır. Çünkü zaman az, gidilecek yer çok.
To me, and all around me became still. I need love, love's divine. Please forgive me now I see that I've been blind. Give
Şimdi uyanın, zaman Seat yeni Ibiza'yı tanıma zamanı. Sportif çizgilere sahip yeni Ibiza, önde dalgalı kaput ve çamurluk birleşiminin doğurduğu farları, diri duran Seat logosu, sis farlarıyla desteklenmiş geniş ızgaralı ön tamponu, arkada ise üçlü grup stop lambaları, derin boşluk bırakılıp egzozu soluna alan ve yanlarında ekstra aydınlatma lambalarıyla destek bulan arka tamponu. Arka cam üstü spoiler, katlanabilir aynalarla desteklenmiş yan kısım ve işte sportif çizgilerin doğuşuyla oluşan Seat yeni Ibiza.
found all my reality. I realize what it takes. 'Cause I need love, love's divine.
Yeni görünüm otomobilin iç kısmında da etkin rol almış. Ön panel, kapı trimleri ve gösterge paneli çevresindeki yeni görünümden eminiz etkileneceksiniz. Dairesel bileşenlerin yoğunlukta olduğu iç dizaynda renkler de birbirini tamamlıyor. Seat'te heyecan hariç her şeyi kontrol altına alabiliyorsunuz. Oldukça sağlam ve iyi ayarlanmış çevik şasi, hıza karşı duyarlı direksiyon, kilitlenmeyi önleyen frenler ve yüksek konumlu şanzıman isteklerinizi eksiksiz yerine getiriyor. Elektronik stabilite programı ESP, sürüş güvenliğinizi artıran ekstra özelliktir. FR ve Cupra versiyonunda bulunan çekiş kontrol sistemi TCS, gaz pedalına bastığınızda tek bir beygir gücünün bile boşa harcanmamasını sağlar. Fren pedalına bastığınızda ise ABS ve acil durum fren desteği EBA yolunuza güvenli bir şekilde devam etmenize olanak verir.
Pasif güvenlikte ise hava yastıkları, gergili emniyet kemerleri, arka isofix noktaları ve immobilizer standart tutulmuş. Konfor belirtilerini gösteren klima, yağmur sensörü, ayarlanabilir direksiyon, hız sabitleme sistemi, yol bilgisayarı, far yükseklik ayarı, sıkışma önleyicili ön arka camlar, direksiyondan kumandalı radyo CD MP3 çalar, yükseklik ayarlı sürücü ve yolcu koltuğu, uzaktan kumandalı merkezi kilit istediğiniz takdirde size özel sunuluyor.
Give me love. Love is what I need to help me know my name. Oh, I don't bend, don't break, don't break. Show me how to live and promise me you won't forsake. 'Cause love can help me know my name.
Yeni IBIZA 1/2 ve 2/3 oranında katlanabilen koltuklarla bagaj hacmini genişletebiliyor, saklama alanları ve kolaylık sağlayıcı bardak tutucularıyla yolculuklarınıza konfor sağlıyor. Bolca ve farklı motor seçeneği sunan Seat sizi değişik sürüş deneyimlerine davet ediyor. 1.2 64 HP, 1.4 75 HP düz ve otomatik vites, 1.4 100 HP, 1.8 150 HP, 1.8 180 HP, 1.4 TDI 80 HP, 1.9 TDI 180 HP, 1.9 TDI 130 HP, 1.9 TDI 160 HP motor, 5 ve 6 ileri şanzıman seçenekleri Seat Yeni Ibiza'da. Seat IBIZA ve diğer modelleri ise Seat Zeki Otomotiv'de.
My name. Love can help me know my name.